Düzlem aynayı tamamen bitirdik. Soru çözümümüzü de yapalım. Eksik hiçbir şeyimiz kalmasın. I ışık ışını bir düzlem aynaya çarpıp şekildeki gibi yansıyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bu nasıl çarpma diye düşünebilirsiniz. Eğer yatay düzlemi ayna gibi düşünmüyorsanız hiçbir sıkıntı yok aslında. Ayna yatayda durmuyor. Eğer ışın böyle gelip böyle yansıdıysa muhtemelen bizim buradaki düzlem aynamız şöyle falan duruyor diyebiliriz. Çapraz duruyor yani. Ama önce şuradaki açı kaybolmadan bazı şeyleri bulmaya çalışalım. Buranın tamamı 180 derece. Şurayı 80 vermiş, şurayı 30 vermiş. O zaman buraya ne kalıyor? 70 derece kalıyor. Benim aynam şöyle çapraz duruyorsa, gelen ışınla yansıyan ışın arasında da 70 derece varsa, o zaman ben bu aynaya dik olan normal çizgisini çektiğimde gelme açısı olan alfa ile yansıma açısı olan alfanın toplamı 70'tir demiş oluyorum. Yani 2 alfa 70 derece ise alfa 35 derecedir. Düzlem ayna yatay düzlemdedir. Hayır, yatay düzlemde değildir. Yatay düzlemde olsaydı burası 30 burası 80 olmazdı. O açılar da eşit olurdu. Düzlem aynada dağınık yansıma gerçekleşmektedir. Hocam böyle garip gelmiş garip gitmiş. O zaman bu dağınık bir yansımadır. Hayır, sadece aynamız çapraz duruyor. Bu düzgün bir yansımadır. Paralel başka ışınlar da gelseydi, şöyle bir ışın gelseydi aynı şekilde yansırdı. Paralellik bozulmazdı. Böyle bir ışın gelseydi o da paralellik bozulmayacak şekilde yansırdı. Aynamız düz, düzgün yansıma oluyor. I ışınının gelme açısı 35 derecedir. Aynen öyledir. Üçüncü öncülüm doğru. Sorumun cevabı C seçeneği. Bir düzlem aynanın karşısına yerleştirilen saatin akrebi 9'u gösterirken yelkovanı 2'yi göstermektedir. Buna göre saatin düzlem aynadaki görüntüsünde sırasıyla akrep ve yelkovan hangi sayıları gösterir? Şimdi burada bir saatim var. İki tane çizgim var aslında. Akrep, yelkovanı iki tane çizgi çubuk gibi düşünürsem. Böyle üç boyutlu şekilleri, boyu, eni olan şekilleri sınırlarında noktalar varmış gibi düşünün ve o noktaların görüntüsünü bulun. Konu anlatımlarında konuştuk bunu. Mesela şu akrep dediğim kısım 9'u gösteriyor. İki nokta belirliyorum. Biri kırmızı olsun, biri mavi olsun. Kırmızının dik uzaklığı şu arkadaştır. Bunun aynısından diğer tarafta da gelirsem, görüntü dediğim şey tabii ki simetrik olmak zorunda. Kırmızının görüntüsü buradadır. Mavinin dik uzaklığı daha az. Mavi aynaya kırmızıdan daha yakın. O zaman görüntüyü bulurken arka tarafta da daha az mesafe gitmeliyim. Mavinin görüntüsü burada olacaktır. Kırmızıdan maviye doğru çizdiğim şu arkadaş işte bizim buradaki akrebimiz olacaktır. Şimdi gelelim yelkovan kısmına. 2'yi gösteriyor. Yani aslında şu an saat 9:10 diyebiliriz. 9:10 geçiyor. Bunda da iki nokta belirleyelim. Şöyle yeşil bir nokta belirleyelim. Bir de şöyle sarı bir nokta belirleyelim. Yeşilin dik uzaklığı aralarındaki en kısa olan. O zaman buradan da en kısa mesafeye geldiğimde yeşilin görüntüsü şudur diyebiliriz. Şimdi bu sarıyla mavi aynı nokta gibi düşünülebilir. Yani buradaki akrep yelkovanı şöyle düşünebilirim. Çok kasmaya gerek yok. Dolayısıyla buradaki yelkovan da bu şekilde görüntü olarak çizilir. Soldakinin simetrik halini düzlem aynaya göre almış olduk. Bu Yataydaki akrepti, çapraz olan yelkovan. Hangi sayıları gösterir diyor. Hocam o zaman burası 3'tür. Aynı şunun gibi. Şurası da bunun simetri olduğuna göre burada 2'yi gösteriyorsa onun simetri olan 10'dur hocam burası. Yani buradaki saati yazdığımda 10 var, 11 var, tepede 12 var, sonra 1 var, 2 var, 3 var, 4, 5, 6 diye gidiyor. Yani 3 ve 10'u gösteriyordur. A'dır cevap derseniz yanlış yapmış olursunuz. Akrep yelkovanın görüntüsünü buldunuz da buradaki sayıların görüntüsünü niye bulmadınız? Bu 3'ün görüntüsü burada mı oluşur? Hayır, orada oluşmaz. Bak 3'ün kısacık bir mesafesi var. 9'un daha uzun mesafesi var aynaya. Bunların görüntülerini bulmaya çalıştığımda 3 burada olacak. 9 daha uzakta olacak. Yani bizim burada 3 yazdığımız yere 9 yazmamız gerekiyor. Bu sayıların da görüntüsünü almalıyız. Örneğin bu 2 burada olmayacak. 2'nin mesafesi kısa ki o yeşil noktayı gösteriyordu. Yeşil nokta neredeyse buradaki 2 sayısının o sembolün de yeri burasıdır. Ben oraya gittim 10 yazdım. Hayır, orası 2 olacak. 10 nerede? 10 daha uzak 2'ye göre. O zaman buradan da o daha uzak mesafeye geleceğim. Burada 2 yazdığım yere 10 yazmam gerekiyor. O zaman buradaki sayıları da uygun bir şekilde yazarsam tersten olmuş olacak. Burası 1, 2, 3, işte 4, 5, 6 diye gidecek. 7 gelecek, 8 gelecek, 9, 10, 11 diye gidecek. Akrebim yatayda kaçı gösteriyor? 9'u gösteriyor. Yelkovanım kaçı gösteriyor? 2'yi gösteriyor. Burada da 9 ve 2'yi gösteriyorlardı. Burada da 9 ve 2'yi gösteriyorlar. Tabii aslında burada 2 dediğin şey aynen böyle gözükmüyor. Konu anlatımında konuşmuştuk. Ambulans yazısını hatırlayın. Yani ben buraya 2 sembolünü koyduğumda aslında o 2 nasıl gözüküyor? Şöyle bir siyah nokta aldım. Bunun görüntüsü burada bu siyah noktadır. Siyah nokta uzaklaştı. Siyah nokta uzaklaştı. Şöyle çapraz bir şekilde aynaya yaklaşıyorum. Çapraz bir şekilde aynaya yaklaşıyorum. Kıvrılarak aynadan uzaklaşıyorum. Kıvrılarak aynadan uzaklaşıyorum. İşte 2'nin görüntüsü budur. Ama soru bana ne demiş? Sayıların düzgün okunabildiği varsayılacaktır demiş. Yani evet, buradaki 2 şöyle gözükecektir ama ben onu düzgün okuduğumu varsayarsam akrep 9'u, yelkovan 2'yi gösterir. Sorumun cevabı C seçeneğidir. Düzlem ayna saydam olmayan engel K noktasal ışık kaynağı ile perde eşit bölmeli düzlemde şekildeki gibi yerleştirilmişler. Engelin çapı bir birim olduğuna göre perdede oluşan gölgenin şekli aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye sormuş bize. Şimdi bunlar bir birimlik kareler. Engelin çapı da bir birim. O zaman şöyle diyebilirim. Buradaki bir birimlik çap şöyle tam ortadan ikiye bölünürse burada yarım var, burada yarım var. Yani buradaki bir birimin tam ortasına denk geliyor engelin üst ucu. Buradaki bir birimin tam ortasına geliyor engelin alt ucu diyebiliriz. Çünkü buralar yarım yarım. Şimdi kaynak noktasal bir kaynak. Etrafında her yöne ışın gönderiyor. Bu ışınlardan bazıları perdeye ulaşıyor, bazıları bu engel yüzünden oluşamıyor. O zaman bu kaynak nasıl bir gölge oluşturacak? Nereye ışın gönderemeyecek bakalım. Bunun üst sınırına bir ışın çiziyorum. 2'ye 1'lik bir kutunun köşegeni olarak ışın çizerim engelin üst ucuna çizdiğimde. Çünkü tam ortası olduğunu söyledim. Şöyle bir şey çizmem lazım. Aynı şekilde burada tam ortadan geçecek şekilde çizersem 2'ye 1'lik kutunun köşegeni olur. Bunu da böyle bir yere denk getiririm. Burada hiç ışığın şu an için ulaşamadığı bir daire elde ederim. Niye daire elde ettim? Çünkü küresel bir engelimiz var. 3 boyutlu bu küreyi buradaki 2 boyuttaki perdede bir gölge olarak görüyorum. 3 boyuttaki kürenin 2 boyuttaki versiyonu bir daire tabii ki.
Burada bir kaynağımız var. Şu an tam gölgemiz var ama burada bir de ayna var. Ve bu kaynaktan her yöne ışın çıkıyor. Bu kaynaktan çıkan şöyle bir ışın aynaya çarpacak, yansıyacak, burayı aydınlatacak mesela. Şöyle bir ışın çıkacak, yansıyacak, perdeye ulaşabilecek. Ne bileyim şöyle bir ışın gelecek, yansıyacak, engele takılacak. Ulaşamadığı yerler ayna yüzünden bile olsa olacak. Nasıl anlayacağım ben bunu nereden çıkartayım, nereye çarptırayım, nereye tam çarptırırsam engelin ucuna denk gelir de böyle sınır çizerim. İşte onun taktiğini geçen derste öğrenmiştik. Kaynağın bu aynaya göre görüntüsünü bul. Bir birim geldim, bir birim geldim. Görüntüsü buradadır. Kolay bir yöntem yapıyorum. Sanki ışınlar bundan geliyormuş gibi çiziyorum. Buradan tutup yansıtmıyorum da buradan gönderiyorum. Tamam, yapalım. Birinci ışınımı gönderdim. Engelin üst ucundan denk getirdim. Şöyle bir yere geldi. İkinci ışınımı da engelin alt ucundan gönderip buraya koydum. Acaba doğru mu yaptım? Hayır, yanlış yaptım. Bu ışını çizemezsiniz. Neden? Çünkü burada ayna yok. Bu görüntünün varoluş sebebi nedir? Bu ayna. Bu aynadan yansıyan ışınlar bu görüntüyü oluşturuyor. O zaman senin o kolay yöntem yaparken çizeceğin ışınlar aynadan geçmek zorunda. Var olduğun sebebin olan adamdan geçmek zorundasın. Burada ayna yok ki. Buraya bu ışını çizemezsin. Böyle bir ışın yok. O zaman nereden çizeceğim? Sonuçta engelin gidebileceğim en altına çizmeliyim ki bir sınır belirleyeyim. Ayna neye müsaade ediyorsa o kadar çizebilirsin. Aynanın en altından çizebilirsin. Bu da gelir engelin orta noktasına takılır. Kaynağın kendisi perdede hiçbir yeri aydınlatamadı. Ama kaynaktan çıkıp aynaya çarpanlar ve yansıyanlar, mesela şu arkadaş burayı aydınlattı. Bu arkadaş burayı aydınlattı. Bu arkadaş burayı aydınlattı. Bunun sınırı ne? Engele takıldığımız yer şurası. O zaman bu üst kısımların yarı gölge olacağını söyleyebilirim. Kaynağın kendisi ışık göndermiyor ama aynadan yansıyanlar geliyor. Aynadan yansıyanlar şu en alttaki kırmızının altına inemedikleri için o yarı gölgenin sınırı şurada bir yerde biter. Bu şeklin üstüne benzeyecektir tabii ki gölgemiz ve daha uzakta olduğu için buradan gelen ışınlar daha küçük gölge oluşturacaklar. Yani kaynağın orijinali kocaman bir daire oluştururken aynadan yansıyan ışınlar şuradan geliyormuş gibi oldukları için, daha uzaktan geldikleri için daha küçük bir daire oluşturuyorlar. Biz zaten bunun alt yarısına ışın gönderemiyoruz. Burada hiç ışın yok. Dolayısıyla bunun alt kısmı, yani şuralar tam gölge olmaya devam edecektir. Buralar tam gölge, bu kısımlar yarı gölge. Çünkü ayna buraları aydınlatabiliyor. Her zamanki gibi orijinalini de düşünelim. Bu bir kolay yöntemdi. Aslında kaynaktan şu ışın çıktı, tam olarak buraya çarpmış ve böyle yansımış deyip işte sınırımızı çizmiş oluyoruz. Veya ne bileyim şu kırmızı burayı nasıl aydınlattı? Çünkü buradan şöyle bir ışın çıkmış, tam olarak buraya çarpmış, buradan böyle yansımış ve üst kısmı aydınlatmış diyebiliriz. Aynadan yansıtıp engelin altına ulaşamadım çünkü burada ayna yok. Olsaydı şuraya çarptırırdık, yansıtırdık. Ama olmadığı için en fazla buraya gönderebiliyorum. Bu da aynen kendi üzerinden geri dönüyor ve burada takılıyor. Asıl mevzu budur.
Kaynağın görüntüsünü alıp oradan ışın çizmek ama aynanın üzerinden geçecek şekilde ışın çizmek kolay yöntemdir. Sorumun cevabı da E seçeneği olur. K ve L düzlem aynaları eşit bölmeli düzlemde şekildeki gibi yerleştirilmişler. Buna göre şekildeki konumdan aynaya bakan gözlemci X, Y, Z ve T armutlarından hangilerini görebilir diye sormuş. Şimdi biz bu konumdan, yani şu noktadan K aynasına bakıyoruz. Normalde buradaki armutlardan hiçbirini göremeyiz çünkü bunlar aynanın arkasında kalmışlar. Ama bana yardımcı olan bir L aynası var. Yani bunlardan çıkan şöyle bir ışın L'ye çarpacak. Sonra oradan gelecek K'ya çarpacak. Oradan yansıyacak, benim gözüme gelecek ve ben onu görmüş olacağım. Ama dediğim gibi buradan ne çıkartayım, nereye çarptırayım, nasıl denk gelir, göze nasıl gider çok zor işler olduğu için tersten düşünüyoruz ve gözden ışın çıkartıyoruz. Görüş alanı yapıyoruz. Bu cisimleri bana gösterecek olan L aynası. O zaman ben L aynasındaki görüş alanımı bulursam soruyu çözerim. Ama L'nin görüş alanını belirleyecek olan da K olacaktır. Çünkü ben K'ya bakıp L'yi görmeye çalışıyorum. K sayesinde L'nin ne kadarına hakimim onu anlamam lazım. Yine kolay taktik. Bu gözlemcinin K'daki görüntüsünü alıyorum. 2 birim dik uzaklık var, 2 birim dik uzaklık var. Şuradayız. K'daki görüntümüz budur. Şimdi ben buradan ışınlar çiziyorum. L'ye ışınlar çiziyorum ama K'nın üzerinden geçmek zorundayım. Çünkü biz K sayesinde buradayız. Alt ucuna ışın çizdim. 2'ye 1, 2'ye 1 gittik. Nasıl yansır? 2'ye 1, 2'ye 1 şöyle yansır. Bu L'nin üst ucuna da bir ışın çizeceğim. Şöyle bir ışın. Bunu da yansıttığımda çok önemli değil. Bu yukarılara bir yerlere gidecek zaten. Böylece iki ucuna da ışın çizebilmiş olduk. K'yı kullanarak bu ışınlar ancak böyle olabilirler. Benim görüş alanım neresi? Yansıyan bu kırmızıyla yansıyan bu kırmızı arasındaki bu sarı bölge benim görüş alanımdır. Bu görüş alanında kimler kalıyor? X ve Y kalıyor. O zaman ben X ve Y'yi görebilirim diyebilirim. Ya da nasıl yapabilirdim? Şu kırmızı ışınları nasıl bulabilirdim? Sonuçta ben K yardımıyla L'ye bakıyorum. Oradan bir görüş alanı yakalamaya çalışıyorum. Dedim ki gözlemcinin K'daki görüntüsünü alayım. L'de görüş alanı oluşturacaksam o zaman bu görüntünün de L'deki görüntüsünü alayım. Kaç birim dik uzaklık var? 4 birim. Bir 4 birim buradan gelirsem şurada bir yerde görüntünün görüntüsünü elde ederim. Ve buradan ışın çizersem tahmin edin neyi buluyoruz? İşte şu arkadaşları buluyoruz. Şu yukarıdaki kırmızıyı sallama çizdiğim için şu an tam denk gelmedi ama aslında böyle çizmem gerekiyormuş. Mesela Y'yi görürüm. Neden? Çünkü bu görüş alanında ben Y'ye ulaşabiliyorum. X'i görürüm. Neden? Çünkü bu görüş alanında X'e ulaşabiliyorum. Ama ben Z'ye ulaşamıyorum çünkü L'den geçmiyorum. L sayesinde görebilmem lazım. T'yi göremiyorum çünkü L'den geçecek bir ayna yok burada. L sayesinde görmeye çalışıyorum. O yüzden bu da olmaz. Peki ben X'i nasıl gördüm? Aslında olan olay ne? X'ten gelen şöyle bir ışın tam olarak buraya çarptı. Buradan şöyle yansıdı. Buradan bir daha yansıdı. Benim gözüme geldi. Aynı şekilde Y'den gelen şu ışın tam olarak buraya çarptı. Buradan böyle yansıdı. Buradan da benim gözüme geldi diyebilirim. Sorumun cevabı C seçeneğidir.
K ve L düzlem aynaları ile AB cismi eşit bölmeli düzlemde şekildeki gibi yerleştirilmişler. Cisimden çıkan ışınlar önce K aynasından yansıdıktan sonra L aynasından yansıyormuş. Buna göre AB cisminin son görüntüsü numaralandırılmış görüntülerden hangisidir denilmiş. Konu anlatımında buna benzer şeyler çözdük. Ya hakikaten sorunun istediği gibi bu cisimden ışınlar çıkartırsın. Önce K'ya çarptırırsın, sonra L'ye çarptırırsın. O yansıyan ışınların oluşturduğu görüntüye bakarsın. Ya da bir taktik yapmıştık. Işın çizmeden ışınlar önce K'da yansıyor dediği için önce bu cismin K'daki görüntüsünü bulursun. Sonra o görüntünün L'deki görüntüsünü bulursun. Bakalım. Işın çizmek zor tabii ki burada. Şekiller de bir tuhaf. O yüzden ben buradan çıkan ışınların oluşturduğu görüntüyü bulayım. Yani K'daki görüntüyü bulayım. Bir birim dik uzaklık var. Bir birim dik uzaklık geldim. Simetrik olarak düz bir şekilde aynı boyda burada görüntümüz oluştu. Bu K aynasındaki görüntümüz. K'dan yansıyan ışınlar L'ye gidecekler. Orada bir daha yansıyıp bir görüntü daha oluşturacaklar. Bunlar K'dan geldiği için şu arkadaşın görüntüsünü almalıyız L'de. İşte burada aynayı uzatabiliyoruz. Evet, mevzu ışınlarla ilgili ama ben ışından yapmadığım için kolay yöntem olarak aynayı daha uzun düşünebilirim. Bunun dik uzaklığı şöyle köşegen olmasını gerektirir. Şurası kök 2, şurası yarım kök 2, yani 1,5 kök 2 gibi bir şey var. Bunun aynısından buraya gittiğimde şuradaki noktanın görüntüsünü burada elde etmiş olurum. Aynı şekilde şurada bir mavi nokta alalım. O mavi noktanın dik uzaklığı böyle köşegen köşegen giderim. İki tane gideceğiz. Buradan da aynısını giderim. Mavi noktanın görüntüsü L'de bu olacaktır. Cismimiz maviden kırmızıya, görüntümüz maviden kırmızıya şu arkadaşın ta kendisidir. Peki aslında ışınlar çizseydim nasıl olması gerekecekti? Mesela şu siyah noktanın buradaki görüntüsünü nasıl oluştururuz? Önce K'ya ışın göndereceğim. Buraya çarptı. Dik çarptığı için kendi üzerinden geri döndü. Bu kendi üzerinden geri dönenin uzantısı bu. İşte bu siyah görüntüyü burada oluşturdu. Sonra o K'dan yansıyan, yani geri dönen adam gelecek L'ye çarpacak. Normal şöyle çapraz olacağı için aşağıya doğru yansıyacak. Bu arkadaş geldi, böyle yansıdı. Tahmin edin bunun uzantısı nereye gidiyor? Doğru bildiğiniz bir numaraya doğru gidiyor. İşte siyahın L'deki görüntüsünün sebebi budur. Şu noktayı nasıl yaparız? Doğru ışınlar çizmek lazım. Mesela buna da çapraz çizelim. Çünkü şöyle çarparsa kendi üzerinden geri döner, L'yi pas geçer. İşe yarar ışın çizmeliyiz. Bütün ışınlar olmak zorunda değil. Şöyle çapraz bir ışın göndersem normal yatayda olduğu için böyle yansır. Bu arkadaş böyle geldi, böyle gitti. Bunun uzantısı işte bu mavinin oluşma sebebidir. Buraya da dik çarptığım için kendi üzerinden geri geleceğim. İşte bu kendi üzerinden geri gelenin uzantısı da doğru tahmin ettiğiniz buradaki mavi arkadaşı oluşturuyor. Sorumuzun cevabı 1 numaralı görüntüdür. Yani A seçeneğidir. Eşit bölmeli düzlemde K ve L düzlem aynaları ve noktasal X cismi şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre X cisminin bu ayna sisteminde toplam kaç tane görüntüsü vardır? Bu soruyu çok dikkatli dinleyin. Bu cismin K'da bir birim dik uzaklık, bir birim dik uzaklık simetrik düşünüldüğünde şurada bir görüntüsü var mı? Evet var. Bu görüntünün L'de görüntüsü olur hocam. L'yi uzattığımızı düşünelim. Şurada 3 birim var. 3 birim gelirim. Bunun burada bir tane daha görüntüsü olur. Görüntünün görüntüsü. Hocam bu şu an L'de oluştu. Bunun bir de K'da oluşur. Yani 1, 2, 3, 4, 5 burada var. Şuradan yukarıya doğru 5 birim giderim. Orada da oluşur. Sonra onun bir daha L'de olur. Sonra bir daha K'da. Bu böyle sonsuza kadar gider mi? Gitmeyebilir. Gidip gitmediğini nasıl anlayacağız?
Yine ışınlardan hayal etmemiz gerekecek. Aslında bu görüntüleri oluşturan şeyler ışınlar. Yani buradan ışın çıkartıyorsun, çarptırıyorsun, yansıtıyorsun. Bu yansıma sonucunda bunun uzantısı buraya gidiyor. Tamam, görüntüyü oluşturdu. Sonra bu ışın L'ye geliyor, çarpıyor, yansıyor. Bunun uzantısı buraya gidiyor. Bunu da oluşturuyor. Tamam. Ama bu adamın bir daha K'ya çarpması lazım ki bunun bir daha K'da görüntüsü oluşsun. Görüntünün görüntüsü olması için ışının sürekli aynalar arasında gidip gelmesi lazım. O yüzden sonsuz görüntü için aynaların paralel olup cismin tam aralarında olması lazım. Işın çıkartırsın, çarpar, yansır, burada görüntü oluşturur. Bu gelir buraya çarpar, yansır, görüntü oluşturur. Sonra bir daha çarpar, görüntü. Sonsuza kadar burada ışınlar çarpar ve sonsuza kadar görüntü oluşturur. O yüzden AVM'lerde karşılıklı iki ayna varsa, arasında siz varsanız aynalara baktığınızda görüntünüzün sonsuza gittiğini görürsünüz. Ama bunlar tam karşılıklı aynalar değil. Mesela şu arkadaş aldı başını gitti, bir daha K'ya uğramıyor. Bunu oluşturduk ve bir daha K'ya çarpmıyoruz. O zaman bunun bir daha K'da görüntüsü olmaz. Bu adam bir daha K'ya çarpsaydı olurdu. Ama sistemi terk etti gitti. Demek ki bir yerde duracak bunlar. Ben bunu nasıl anlayacağım? En baştan şöyle temizce yapalım. Şimdi ilk görüntüler Allah'ın emri zaten. Bu arkadaşın burada bir görüntüsü var. Tamam, güzel. Buna x1 diyelim. K'dan bağımsız bu adamın L'de de görüntüsü oluşur. Yani L'yi uzattığını düşün. Simetrik olarak şurada bir görüntüsü oluşacaktır. Buna da x1 diyelim ama mavi renkle çizdim. L'de olduğu anlaşılsın diye. L mavi, K kırmızı olsun. Mevzu görüntülerin görüntüsü oluşur mu? İşte ışınların çarpması lazım. Bu ışın buraya çarptı. Şöyle yansıdı. Bu yansımanın sonucunda uzantı buraya gitti. Bu görüntüyü oluşturdu. Bu ışın buraya çarptı. Şöyle yansıdı. Uzantısı buraya gitti. Bu görüntüyü oluşturdu. Şimdi bu kırmızıya geri dönelim. Bu kırmızı geldi, çarptı, yansıdı, görüntüyü oluşturdu. Bu adam geldi buraya. L'ye çarptı, şuraya gitti. Buradaki çarpmanın uzantısı da bir görüntü demek. Tahmin edin nerede olacak? İşte burada olacak. Yani onu maviyle yapalım çünkü bu L'deki adam şu arkadaşın işte buradaki görüntüsü. Bak 3 birim dik uzaklık, L'ye göre 3 birim dik uzaklık. Görüntünün görüntüsü oluştu. Çünkü K'ya çarpan ışın yansıdı, bunu oluşturdu. O görüntüden geliyormuş gibi çizdiğim ışın L'ye çarptı. O yüzden bir daha görüntü oluştu. Görüntünün görüntüsü oluştu. Peki bu görüntünün bir daha K'da olur mu? 5 birimlik yukarı çıkar mıyız? Çıkmayız. Çünkü bunu oluşturan şu arkadaş, bu kırmızı çizgi sonsuzluğa doğru gidiyor. K'yı pas geçti. O zaman bu adamın burada nesli kesildi. Bunun artık devamı gelmeyecek. Çünkü bunu oluşturan adam sistemi terk ediyor, gidiyor. Şimdi gelelim şu x1'e, maviye. Bu tek başına L'de oluşmuştu. Acaba bunun K'da görüntüsü var mı? Görüntünün görüntüsü var mı? Bunu kim oluşturdu? Şu mavi ışın oluşturdu. Bu mavi ışın yansıdı. Uzantı buraya geldi, bu oluştu. Bu adam gidip K'ya çarparsa işte bu görüntünün K'da görüntüsü oluşur. Çarpıyor mu? Hayır, bu da sonsuzluğa doğru gidiyor bu kırmızı gibi. O zaman bunun da burada nesli kesilir. Başka oluşmaz. 1, 2, 3, toplam 3 görüntü oluştu. Daha fazlası yok. Şimdi bu mevzuyu daha iyi anlayacaksınız bu simülasyonda. Burada bir cismim var. Dümdüz bir aynam var. Bunun burada bir görüntüsü var. Nasıl oluştu o görüntü? Bu arkadaştan ışınlar çizdik, yansıttık, uzantıları orada kesişti. Ben bu aynayı iki ayna gibi düşünsem. Şöyle kesişmiş iki ayna gibi. İki tane görüntüm var. Neden? Çünkü bundan çıkan ışınlar yansıdılar, bunu oluşturdular. Bu nasıl oluşmuş olabilir? Buradan böyle de ışınlar çıkıyor, yansıdılar, bunu oluşturdular. İki ayna var, iki görüntü var. Burada görüntünün görüntüsü yok. Ama görüntünün görüntüsünü oluşturabilirim. Bak şimdi şu arkadaşlar da geldiler. Bunlara bakalım.
Bu aynalara isimler verelim. Bu A aynası olsun, bu da B aynası olsun. Şu arkadaş kim? Cismimizin B aynasındaki görüntüsüdür. Bu ışınlarla oluşmuştur. Şu arkadaş kim? Cismimizin A aynasındaki görüntüsüdür. Bu ışınlarla oluşmuştur. Peki sizce şu arkadaş kim? A aynasında oluşmuş olan görüntünün B'deki versiyonudur. Dikkat ederseniz şu aynayı uzattığımda bu mesafeyle bu mesafe aynıdır. Yani bu görüntünün görüntüsüdür. Bu arkadaş kim? Şu aynayı uzattığımda B aynasındaki görüntünün A aynasındaki görüntüsüdür. Yani görüntünün görüntüsüdür. Görüntünün görüntüsü nasıl oluşur? Bak bu adamı oluşturduk. Sadece bu ışınlarla oluşturmak zorunda değilim ki. Şöyle de ışınlar çizebilirim. Mesela bunun nasıl oluştuğuna bakarsam bak bu nasıl oluşmuş. Şöyle ışınlar çıkartmışız, çarpmışız, yansıtmışız. Tahmin edin bunların uzantıları nereye gidiyor? Tabii ki buna gidiyor. Bunu oluşturmaya gidiyorlar. Bu oluştu. Ondan gelen ışınlar B aynasına çarpıp bir daha yansıyorlar. Dolayısıyla onların uzantıları da bizim bu elemanımızı oluşturuyor. Aynı şekilde şu görüntü nasıl oluştu bakalım. Buradan gelen ışınlar B'ye çarptı, yansıdılar, uzantıları bunu oluşturuyor. Bunu oluşturan ışınlar geliyorlar, A'ya çarpıyorlar, yansıyorlar. Onlar da gidiyorlar, bunu oluşturuyorlar. İşte bu arkadaş bu görüntünün görüntüsüdür. Eğer bu ışınlar şu aynaya ulaşamasaydı bu arkadaş oluşmazdı. O yüzden görüntüyü oluşturan adamların öbür aynaya ulaşması lazım ki görüntünün görüntüsü oluşsun. Mevzu bundan ibaret. Daha kolay gelecek bir yöntem daha göstereyim. Bunu da geçmiş olalım. Bakın zaten şunlar oluşur. Bu adam burada oluşur. Bu Allah'ın emri. Bu adam L aynasında burada oluşur. Bu Allah'ın emri. Şimdi bu adam kimde oluştu? K'da oluştu. L'de bir daha görüntüsü oluşur mu? L'ye 3 birim uzaklık var. Buradan 3 birim getireceğim. Şurada görüntünün görüntüsü oluşur mu? Kolay yöntem yapıyorum. Bundan çıkıp K'dan geçip, çünkü K'da oluştuk biz. K'dan geçmemiz lazım. L'ye ulaşabiliyor muyum? Evet. O zaman görüntünün görüntüsü oluşur. L'de görüntüsü oluşur. Çünkü bu çizdiğim ışının yansımış hali, uzantısı bunu oluşturacaktır. Peki bunu devam ettirelim. Bu kırmızı nerede oluştu? L'de. Acaba bunun bir daha K'da 5 birim yukarıda görüntüsü oluşur mu? Seni kim oluşturdu? L oluşturdu. O zaman L'ye ışınlar çiz. Şöyle çiz, şöyle çiz, şöyle çiz. Bunlar K'ya ulaşıyor mu? Ulaşırsa K'da görüntü oluşacak. Hayır, ulaşmıyor. O zaman bu burada kaldı. Bitti gitti. Bu adamı oluşturduk. Nerede oluştu bu? Bu L'de oluştu. Acaba bunun K'da, yani 3 birim geldim, 3 birim daha gidip görüntünün görüntüsü oluşur mu? Seni kim oluşturdu? L. O zaman L'ye ışınlar çiz. İşte şöyle ışınlar. Bunlar K'ya gidiyor mu? Gitmiyor. O zaman bu da burada kaldı. Görüntünün görüntüsü oluşmaz. Bu burada kalır. 1, 2, 3. Sorumun cevabı C seçeneğidir. Bu sorular görüş alanının en baba sorularıdır. Bütün yollarla anlatmaya çalıştım. Mantığını kavramanız lazım. Ezbere kesinlikle yapamayacağınız bir soru tipi bu. Orhan öğretmeninin derste anlattığı bilgileri tekrar etmek için eve dönerken yolunun üzerindeki aynacı dükkanına uğrar. Orhan duvarda asılı düzlem aynaların önünden geçerken bazılarında vücudunun tamamını görürken bazılarında vücudunun bir kısmını görür. Buna göre Orhan eşit bölmeli düzlemde duvara asılmış aynaların hangilerinde vücudunun tamamını aynada görebilir? Konu anlatımında konuşmuştuk. Benim boyum 1.80 ise 1.80 boyundaki aynaya bakmama gerek yok vücudumun tamamını görmem için. Geometri gayet açık ve net. Boyumun yarısı olsa yeter. Mesela birinci şekilde bütün vücudu görebiliyor muyuz? Çizelim. Gözümüz şurada. Aynanın üst ucuna ışın çiziyorum. Aynısını yansıtıyorum. Şöyle gidiyor. Tamam. Gözümün üst kısmını, alnımı, saçlarımı görebiliyorum. O görüş alanı içerisinde kalacağım. Aşağıya ışın çizelim. Alt sınıra ışın çizelim. Alt sınıra ışın çizdim. Bunu yansıttığımda Şöyle falan gidecektir. Görüş alanı bu yansıyanla bu yansıyan arasındaki şu alan olacaktır. Bu adamın bütün vücudu bu alanda kaldığına göre kendi vücudunu tamamen görebilir. Şu arkadaşa bakalım. Çizdim, dik çarpıyor. Aynen kendi üzerinden geri gelecek. Alt sınıra çiziyorum. Köşegen köşegen geldi. Köşegen köşegen yansıttığım zaman ayaklarını, bacaklarını, gövdesini gördü ama şu an buradaki alana dikkat ettiğimizde alnı ve saçları yok. Bu aynanın yukarı doğru azıcık daha uzun olması gerekiyordu. Bu yüzden ikinci öncülümde olmadı. 3'e bakarsak zaten bu açıdan bakmak olmaz. Yani dik çarptı. Işın kendi üzerinden geri geldi. Yine biz alnımızı, saçlarımızı göremeyeceğiz. 6 ışın çizersem 3'e 5'lik bir kutunun köşegeni. 3'e 5 yansıtacağım. Şöyle dizimi falan görüyorum. Gördüğüm alan bu kısım olacaktır. Yine vücudumun tamamını göremedim. Sadece birinci şekilde görebildik. Sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Geldik testimizin son sorusuna. Eşit bölmeli düzlemde çilek meyvesiyle X ve Y düzlem aynaları şekildeki gibi yerleştirilmişler. Şekildeki konumlarında bulunan Özlem ve Aydın aynalar arasındaki çilek meyvesinin Y aynasında sırasıyla N1 ve N2 tane görüntü görüyorlarmış. Buna göre N1 ve N2 hangisi olabilir? Az önce bahsettiğim durum, iki tane ayna karşılıklı konulmuşlar ve aralarına küçük bir cisim, bir çilek yerleştirilmiş. Burada bunun sonsuz tane görüntüsü oluşur. Neden? Çünkü bu çilekten ışın çıkartırsın, X'e çarpar, kendi üzerinden geri döner, uzantısı bir görüntü oluşturur. Kendi üzerinden gelen adam Y'ye çarpar, kendi üzerinden geri döner, onun uzantısı bir görüntü oluşturur. Sonra o tekrar X'e çarpar, geri döner. Sonra tekrar Y'ye çarpar, sonra bir daha X'e çarpar. Her çarpma bir görüntü demektir. Sistemi terk edemediği için bu ışınlar sonsuz tane görüntü oluşur. Hocam o zaman cevap sonsuz sonsuz olması lazım ama şıklarda öyle bir şey yok. Çünkü biz kaçını görürüz diye soruyor. Kaç tane görüntü oluşur diye sormuyor bize. Biz bunların kaçını görebiliriz? Görüş alanı çizmemiz lazım. Ve burada biz konu anlatımında bahsettiğim bambaşka bir çözüm metodunu kullanacağız. O metotların hepsini bilmeniz sizin hayrınıza. Çünkü bazı metotlar, bazı yöntemler bir soruda çok işe yarar, öbür soruda işe yaramaz. Mesela şu ana kadar alışık olduğumuz yöntemler bu soruyu zorlaştırıyor. Konu anlatımında bahsettiğim başka bir yöntem bu soruyu çok kolay kılacak bizim için. Şimdi biz nereye bakıyoruz? Y aynasına bakıyoruz. Özlem de Y'ye bakıyor, Aydın da Y'ye bakıyor. Y'ye bakıyoruz. X aynasının da yardımıyla normalde göremeyeceğimiz X'te oluşturulmuş görüntüleri de görebiliyoruz. Şimdi biz Y'ye baktığımız için o zaman Y aynasındaki görüş alanımızı bir çizelim. Ama nasıl çizeceğim? Gözün görüntüsünü alıp buradan çizmeyeceğim. Adamları yerinde tutacağım. Cismin görüntülerini çizeceğim ve ben buradan doğru Y'ye bakarak görebilir miyim diye bakacağım. Konu anlatımında konuştuğumuz diğer yöntemdi bu. Şimdi mesela Aydın Y aynasına bakarak nereleri görebilir? Bir tane altına ışın çiziyorum. Bir tane üstüne ışın çiziyorum. Şöyle küçücük bir bölgeyi görüyor görüş alanı olarak. Buraya düşen ister Y'den kaynaklı görüntü olsun, ister X'ten kaynaklı görüntü olsun, kim düşerse onu görür. Özlem de Y'ye bakıyor. O yüzden Y'nin altına şöyle 3'e 1, 3'e 1'lik bir ışın çiziyorum. Şuraya kadar gitti.
Üste çizdiğimde X görmesini engellediği için X'in altından çizmem lazım. Çünkü bu X'in arkasında kalıyor. Şöyle köşegen köşegen gitmem lazım. Böyle bir bölgeyi görecek. Yani Aydın şu sarı çizgideki görüntüleri görebilirken Özlem komple şu aralığı görebilecek. İşte oraya hangi görüntüler düşüyor onları bulmam lazım. Bu çileğin X'te şurada bir görüntüsü var. Dediğim gibi sonsuz tane görüntü var. Bu X'teki görüntünün Y'de de görüntüsü olacak. Yani 3 birim buradan geldim. 3 birim şuraya gittiğimde burada da bir görüntü var. Bunun X'te bir daha görüntüsü olacak. 5 birim buradan geldim. 5 birim bir daha gideceğim ama dediğim gibi biz burayı göremiyoruz. Bizim gördüğümüz bölge burası. Çünkü biz Y aynasına bakıyoruz. Orayla işimiz yok. Şimdi Y'ye direkt bakalım. Bu çileğin Y'de bir görüntüsü var. 1 birim 1 birim geldim şurada. Bunun X'te bir görüntüsü var. 3 birim buraya geldim. 3 birim buradan gittim. Şu arkadaş. Bunun bir daha Y'de var. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şu arkadaş. Bunun bir daha X'te, sorunun bir daha Y'de var ama onlar sınırların dışına çıkacağı için çizmeme gerek yok. Aydın kimi gördü? Sadece bunu gördü. 1. Özlem kimi gördü? Bunu gördü, bunu gördü, bunu gördü. 3 tane gördü. 3'e 1 sorumun cevabı olacak. Gördüğünüz gibi burada da bambaşka bir metot kullandık. Genelde biz gözlemcilerin görüntüsünü alıp oradan ışınlar çiziyorduk. Ama bu soruda daha kolay olan yöntem gözlemcileri yerinde tutup cisimlerin tek tek görüntülerini almak oldu. Ve o gözlemcilerin orijinal yerlerinden onlara ulaşabiliyor muyuz, onları görebiliyor muyuz diye çizmek oldu. Ben yine her zamanki gibi asıl mevzuyu da söylemek istiyorum. En azından bir tanesi için. Mesela Özlem şu sarıyı görebiliyor. Çünkü Y'ye bakıyor ve onun üzerinden geçip buna ulaşabiliyor. Özlem'le ilgilendiğim için şunları sildim. Aslında ne oldu? Çilekten şöyle bir ışın geldi. Böyle yansıdı. Özlem'in gözüne ulaştı. Aynı şekilde Özlem şunu da görüyor. Çünkü Y'den geçip buna ulaşabiliyoruz. Bu kim biliyor musunuz? Y'deki görüntünün X'teki görüntüsünün bir daha Y'deki görüntüsü. Yani burada 3 tane yansıma var. Nasıl bir şey çizebilirim? Çilekten ışın çıksın, yansısın. Bunun uzantısı bunu oluşturdu 1. Sonra bu X'te yansıdı bir daha. Bunun uzantısı bunu oluşturdu 2. Sonra bu adam burada bir daha yansıdı. Özlem'in gözüne geldi. Bunun uzantısı bunu oluşturdu 3. Asıl mevzu budur. Biz bunu nasıl yapalım ya? Biz bunu nasıl düşünelim? Yapamıyoruz işte. O yüzden böyle taktiklerimiz var. O taktikleri iyi öğrenin. Konu anlatımlarını iyi dinleyin. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Bu soruyla birlikte düzlem aynayı tamamen bitirdik. Küresel aynalardan devam edeceğiz. Takıldıklarınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.